Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Makine Kimya tarafından geliştirilen Boran 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüs, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giriyor. TSK'nın iç güvenlik ve hava operasyonlarına destek amacıyla tasarlanan ve geliştirilen 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüs Boran'ın ilk teslimatı TSK'ya teslim ediliyor. TSK'nın talepleri doğrultusunda makine kimya mühendisleri tarafından tasarlanan, geliştirilen Boran, uluslararası standartlardaki 24 testten başarıyla geçti. TSK'nın iç güvenlik ve hava operasyonlarına destek amacıyla tasarlanan ve geliştirilen 105 mm havadan taşınabilir hafif çekili obüs Boran'ın ilk sevkiyatı gerçekleşiyor. Zorlu arazi koşullarında yapılan operasyonlarda TSK'nın elini güçlendirmek amacıyla geliştirilen Boran, 1780 kilogram ağırlığı ile havadan ve karadan taşınarak, istenilen araziye kısa sürede ulaştırılıp bir dakikada atışa hazır hale gelebiliyor. Boran'dan ilk etapta 6 ila 8 adet arasında teslim edilmesi planlanmıştı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımda 6 adet Boran'ın TSK'ya transfer edilmekte olduğu görüntülendi. 105 mm havadan taşınabilir obüs Boran, makine kimya tarafından Tugay hedefi üzerinde baskı kurmak, TSK'nın iç güvenlik operasyonları, hava operasyonları ve komando tugaylarına destek vermek için tasarlanmıştır. Obüsün atışa hazırlık, ateş idaresi ve atış kontrol işlemlerinin bilgisayar, ilk hız ölçme radarı ve ataletsel navigasyon sistemi ile gerçekleştirilmesini sağlayan bu entegre sistem, gündüz ve gece görerek atış yapabilmeyi sağlayan elektro-optik ve lazer mesafe ölçer birimlerine de sahip bulunuyor. Sistem, obüsün komuta kontrol sistemlerine ve ateş destek unsurlarına sayısal entegrasyonunu da sağlıyor. Atış kontrol sistemi ve gece gündüz 360 derece atış kabiliyeti bulunan Boran, sıfırın altında 32 ila 44 dereceye kadar hava koşullarında görev yapabiliyor. 17 kilometre etkili menzile sahip Boran, dakikada 6 atış yapabiliyor. Dünyada az sayıda ülkede bulunan Boran, TSK'nın envanterindeki önemli silah sistemlerinden biri olacak. Boran, uzun menzilli mühimmatlar ile 17 kilometreden fazla menzile, 6 atım dakika atım hızına ve 105 milimetrelik namluya sahiptir. 5 personel ile kullanılan obüs, 1 dakikadan az bir sürede atış pozisyonu alabilmektedir.
Atış kontrol sistemi ile birlikte toplam ağırlığı 1780 kilogram olan obüs, Sikorsky S-70 helikopterleri ve çeşitli hafif araçlarla taşınabilmektedir. Obüs, 8 saat boyunca kesintisiz olarak her türlü atış görevini yerine getirebilmektedir. Atış kontrol sistemi, GPS ve panoramik dürbün gibi ekipmanlara sahiptir.